İki çay kocaman.
E, müsilaj konusuna biraz bahsetmek istiyorum. E, müsilaj şu anda e, bakterilerin oluşturduğu sadece bir salgıdır. Balığa herhangi bir hiçbir zararı yoktur. Balık tüketin, gönül rahatlığıyla balık yiyebilirsiniz. Biz de her gün şu burada balık pişiriyoruz, balık yiyoruz. Herhangi bir balıklara hiçbir zehirleme, herhangi bir şey olmadı, olmaz da balık yemeye davet ediyoruz insanlarımızı. E, bilim adamlarının da yaptığı deneyler sonucu herhangi bir insana, herhangi bir canlıya hiçbir balığın hiçbir zararı yoktur, hiçbir zehir etkisi yoktur. Şu ana kadar da ölen hiç kimse yoktur yani. Biz kendimiz daha şu anda balık yiyoruz. Ee, yediğimiz balığı her zaman biz de kontrol ediyoruz. Herhangi bir şikayetimiz yok. Herhangi bir yani bir çalışanımız olsun, biz olsun herhangi bir zehirlenme söz konusu değil yani. Gönül rahatlığıyla balık tüketebilirsiniz. Ee, aynı zamanda temizlediğimiz balıkları şurada içeride kendimiz de, şurada içeride balık temizleme tezgahında kendimiz de kontrol ediyoruz. Herhangi bir müsilaja ait herhangi bir kalıntıya, herhangi bir salgıya rastlamadık. Yani gönül rahatlığıyla balık tüketin, balık yiyin, hiç korkmayın arkadaşlar. Şöyle söyle çık.
İki çay kocaman.
Bir arkası balık satılmıyor ya. Bu müsilajdan dolayı biz de fazla tezgahlarımıza balık alıp satamıyoruz. Yani korkuyoruz balık satılmıyor diye balık koyamıyoruz tezgahlarımıza. Ee, insanlarımız gönül rahatlığıyla balık yesinler, hiç de korkmasınlar. Ee, biz de her gün yiyoruz, hiç korkmayın yani. Balık tüketin arkadaşlar.
Müsilajdan dolayı mı balık tüketimini azalttınız? Merak ediyorum.
Ya, eee, geçen yıla oranla fiyatlar da çok bir hayliydi. Yine tüketmeye çalıştık ama bu müsilajdan ötürü tabii daha da azaldı. Yani şu an iki haftadır, hatta üçüncü haftaya girdi. Hiçbir şekilde balık tüketemiyoruz.
Müsilaj herhangi bir etkisi olmadığını söylüyor bilim adamları. Siz güvenebiliyor musunuz?
Ama tam birebiri yok ki, yok. Hiçbir şeyin <laughs> gerçeği yok. Yani Covid'de nasıl, eee, tam hiçbir şeyin açıklayıcısı olmadıysa bu da onun gibi yani. Tam bilek bir şeye güvenemiyoruz açıkçası.
Yapalım mı öyle bir şeyler? Herhangi bir kalıntı yok. Evet arkadaşlar, görüyorsunuz balığın içini temizliyoruz. Herhangi bir kalıntı, herhangi bir zararlı madde içeren hiçbir şey yok. Hani görüyorsunuz, bakın bir daha temizleyelim. Bakın gayet güzel, tertemiz, çok taze. Herhangi bir kalıntı yok. Müsilaj kalıntısına rastlanamadı.
Böyle bile yapamam.